Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Biliyorsunuz ki bundan birkaç hafta önce veya ay önce bilmiyorum. Çağatay Akman'ın biliyorsunuz müziği kaldırıldı. Gece gölge mi lan? Yaptık geçtik ama gençler bir hatırlarsanız Çağatay Akman demişti ki bu şarkı bizim demişti. Hatırlarsanız hemen o videoya geçelim. Sonra da Anna Rf'in attığı, bana attığı mesajlara bakacağız. Bana mesaj gönderdiler. İşte biz müzik bize ait, biz böyle bir şey biz yaptık diye. Onları göstereceğim ve Anna Rf şu an bugün attığı bir video var. Hatta dün tam hatırlamıyorum. Şey attılar arkadaşlar, neydi? Alt yazılı bir video attılar. Hep beraber hepsini izleyeceğiz. Hiç acelemiz yok. Hemen şu açıklama videosunu izleyelim. Evet, şu an açıklamayı dinliyoruz.
Biz yaptık. Hiçbir şekilde çalıntı değildi.
İşte biz yaptık, çalıntı değildik vesaire diyor.
Sadece sample vardır İsrailli bir grubun. İsrailli gruplar, hani gruptaki kişiler de onlar da Güllü'den almışlar. Biz de telifi Güllü'den aldığımız için hiçbir şekilde.
Güllü kim lan? Güllü Erhan mı? Kurtlar Vadisi'ndeki. <laughs>
Yani ben bu zamana kadar çok uğraştım. Böyle bir şey yapmam, hani yapmayacağımı da herkes iyi biliyor nasıl birisi olduğumu. Telifini falan filan her şeyini aldık. Emin olun ki çalıntı bir şey olsaydı şu zamana kadar 6 milyonda durmaz. Yani dediğim gibi durmazdı, direkt kaldırırlardı. Yani sample büyük şarkılarda da var bu. İsim vermeyeceğim, hani çok büyük şarkılarda da var sample denilen şey. Sample bir çalıntı bir şey değil.
Evet arkadaşlar, açıklaması bu şekildeydi. Şimdi de benim onlara attığım mesajı göreceğiz Facebook'ta. Hemen hiç dilerseniz geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim Anna Rf ile konuşmam burada böyle geçti. Çağatay Akman'ın videosu neden kaldırıldı diye bir soru sordum. Onlar da bana dediler ki merhaba, parçamız bize aittir ve bu sebeple videoyu kaldırdık. Gereken yasal yolları üzerinden yapıyoruz. Teşekkürler dediler ve bu kadar da konudan üzerinden çekildiler. Şimdi dilerseniz Anna Rf mi de nedir? Onların kendi Türkçe altyazılı açıklama videosuna geçeceğiz. Hemen hiç uzatmadan geçelim. Çağatay Akman bundan sonra bu videoyu yayınlayamayacak. Geçmiş olsun, ne diyeyim artık. Hemen o videoyu geçelim arkadaşlar. Uzatmadan hemen başlıyoruz o videoya. Şu an arkadaşlar Anna Rf'in 1 dakikalık videosu var. 1 dakika 13 saniyelik videosu var. Açıklama videosu var. Türkçe altyazılı, unuttum ya. <laughs> Konuşmayı unuttum video çekmeyi. Her neyse şimdi onu izleyelim ve başlıyoruz.
Merhaba Türkiye, hello Turkey. I'm Kfir J-Rock from Ana Aref.
Merhaba Türkiye diyor işte. Aleykümselam.
And first of all, I would like to thank you so much for all the love and support you've been giving us since the beginning of our band in 2012.
Öncelikle grubumuzun, siz de okuyun, ben okumama gerek yok.
Çok teşekkürler. Thanks a lot. So I would like to tell you the truth about the connection between our song Jump and the Çağatay Akman song. The song Jump is an original composition by Ana Aref, by us, released on YouTube on November 2012.
İşte açıklamasını yapıyorlar arkadaşlar. Bize ait diyor.
Last year, when Çağatay Akman's song came out on YouTube, he wrote that the music is by us, by
Evet arkadaşlar, şimdi burada kesmek zorundayım. Özür dilerim. Burada hani Çağatay Akman mı artık neyse ismi tam şey yapamıyorum. Bir geçen sene video attığında bestenin Anna Ref'e ait olduğunu yazmış ve ondan sonra kaldırmış, zaten göreceksiniz, adam anlatıyor.
Anna RF. And a few days later, he changed the credit and wrote that we stole the song from Mehmet Ali Sezer, which we've never heard about. We just now got a proof from a music expert that Akman's song is copied from our song Jump, and our song Jump has nothing, nothing to do with Mehmet Ali Sezer's song. So we had to take an action, and we took down Çağatay Akman's song off YouTube. Thank you so much, guys, for all the support.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde sonlandı. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık zaten adamlar haklı bence. Hani siz de kendi müziğini çalınsa siz de kendi yasal haklarınızı kullanırdınız. Yani Çağatay Akman bunu yapmayacaktı. Artık bilemem artık bundan sonra ne olur diye. Yapacak bir şey yok. Olur da videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar like ve yumruk atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.